Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün GTA 5'teyiz. Yine boş boş takılıyoruz. Yani bu oyunda görev yapmaktan nefret ediyorum ben. Yani normal oyunlarda da görev yapmayı sevmem ama böylesine açık dünyada, bir saniye canım benim, ben bir konuşayım sonra ötersin sen. Böylesine açık dünya oyunlarında ben kafama göre gezmeye bayılırım. Şimdi de onu yapacağız her zamanki gibi. GTA'ya girdik. Ah! Dur. Durduk. Güzel. Ama online'da değiliz sanki. Ben online'a girecektim. Online. Play GTA Online. Entire only season. Okey. Şunu da alt enter yapalım. Mouse'un ayarı gitti. Bu muydu ayarı? Yo. Bu da değil. Aha, mouse'u siktim. Mouse bozuldu ya. Ananı sikeyim. Bu. Ha, düzeldi şimdi. Düzeldi mi? Bir bakmam lazım ya. Öf, anasını siktim. 2 dakikada oyunun zevkini de siktim. Şuradan Logitech. Buna bastım. Bakayım 1000'de değil mi? Aynen. 1000 olmadan olmuyor çünkü. Üstü çok kayıyor böyle. Kötü bok gibi oluyor. <clears throat> Bok gibi oluyor. Oyundaki eğimlerim de 1000'e göre alışmış. O yüzden. Şimdi evin içindeyiz. Ben bir arabam, motorumu alayım da ben bir boş boş gezmeye başlayayım ya. Garaja gir. Gir garaja hadi. Hadi yavrum. Hadi gülüm. Hadi canım. Hadi seri ol biraz. Öf arabam. Şunu alayım ya, her zamanki kırmızı arabayı. Canavar bu var ya, bunun çıkamayacağı yokuş yok. Şimdi ben bununla dağ başına gideyim de biraz dağ başına yuvarlayayım ben bunu. Ah! Ulan ilk dakikadan vurduk ya. Puh, anana avradını sikeyim. Neyse. Aha motorcu. Ne yapıyorsun lan? Aha başka bir motorcu. Gel lan buraya. Kaçabilecek misin benden? Öl. Şerefsiz. Şerefsiz seni. Şerefsiz. Aşağılık köpek. Başka var mı motorcu? Sus lan. Başka motorcu var mı? Başka motorcu? Yavaş lan. Hayvan oğlu hayvan. Ben o motor, bir tane daha motorcu ezeceğim. Yok kendime gelemem yoksa bak. Motorcu lazım bana. Nerede? Var mı orada? Orada da yok. Neyse bırakalım artık peşlerini. Lan! Ne yapıyorsun lan? Ayı oğlu ayı. Gel sen buraya, gel sen buraya gel. Gel gel gel. Gel lan. Sen gel buraya. Gel lan gel gel. Amına kodumun oğlu seni. Amına siktiğimin şerefsizi seni. Kaçtı gitti elimden ya. Ne basıyorsun lan kornaya? Öküz! Görmüyor musun burada bir kavga halindeyiz. Ha? Sığır! Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. 2 dakikada olaylara bak. Bunlar ne yapıyor? Lan! Ah! Polisi arayın. Vallahi çok kötüyüm.
Kim var burada? Keşçiler burada mı? Aha hepsi orada. Gel gel sen buraya gel. Sen gel buraya gel. Gel buraya gel. Siz evsizsiniz demek ha? Bu devirde evsiz olunur mu lan? Ha? Ha gel lan buraya. Ha? Burada bir daha kimseyi görmeyeceğim ben burada bir daha. Siktirin gidin lan. Burada beni sikerler yalnız. Burası onların mekan gibi. Neredesin? Neredesin lan? Allah gözüm görmesin bir daha bak. Acımam bir dahakine. Bak buraya aleve veriyorum bak. Şu benzin bidonunu ver. Dükkanlarını yakalım hadi. Hadi dükkanlarını yakalım. Bak burada karton var. Şurası bir yanar ki. Bak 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 bak. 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 Bak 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 bak. Dükkanlarını yakacağım şimdi. Şerefsizlerin dükkanı yanacak. Şurası da yansın. Şurada da yangın çıksın. İyice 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 hadi bak çöpler yansın çöpler bak. Şu kapıdan içerisi tamam. Bana molotofu ver. Molotof ver bana canım benim. Ha o yanıyor tamam. Bunu da bu dükkana atayım ben o zaman. Bir daha bizle uğraşacak mısınız lan? Aa yanıyorum, ben de yanacağım. Ben de yanacağım. Dur yanmadan. Sikerim bir dahakine ananızı. Orospu çocuğu. Namussuz şerefsizler ya. Dur canım benim. Allah! Kaç! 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 Geliyor polis geliyor. Polis geliyor. Kaç! Kaç! Geldi geldi vallahi geldi, alıp götürecek beni buralardan. Kaç! Kaç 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 kaç. Gelmeyin lan! Kaçtım kaçtım kaçtım. Tamam kaçtım. Sakin. Sakin kaçtık. Kaçtık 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 kaçtık. Gelemez daha o. Siksen gelemez. Allah siksen gelemez. Yetişemez bana. Ben benim arabayı alayım da gideyim artık ya. Karıştı burada ortalık. Hem polislere molotof attık. Tam terörist oldum ha. Hem polislere karşı, hem buradaki evsizlere karşı. Herkese karşımıza aldık ya. Lan ne kötü şey yaptık. Şunları at. Devir sandalyeyi devir. Düşsün sandalyesi. Ama kodumun şerefsizleri size. Düşmüyor da. Ne olmuş burada ya? Polis bey. Burada bir şeyler yaşanmış. Her neyse ben duyarlı bir vatandaş olarak hemen buradan ayrılıyorum. Hemen buradan gidiyorum ben.
Hemen gazlayıp siktir olup gidiyorum ben buradan. Ben buradan siktir olup gidiyorum. Ne yapalım, ne yapalım. Ne yapsak ki? Dur. Öküz. Bir daha o kornaya basarsan ananın amına sokarım o direksiyonu. Namussuz şerefsiz. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak istedim. Derman yok. Ah! Dizlerimde ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak istedim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Şu alışveriş sepeti neymiş? Ha, market mi? Selamünaleyküm. Giriş buradan mı? Şuradan. O zaman ben arabayı şuraya park edeyim. Ha bakın size ne göstereceğim. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Biliyorsunuzdur da zaten. Yine de göstereceğim. Patlamadı. Dur şöyle yapalım. Şunu şöyle atsak. Bununla patlar herhalde. Olmadı. Patlaması lazımdı. Ne oluyor lan? Ah, bunlar kim? Ölüyorum. Ah! Kaç, bas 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 bas, öleceğim, bas, öleceğim, bas, öleceğim, bas. Bassana lan. Bas. Aa, geldi vallahi geldi. Siktir lan. Allah salladım iki bomba. Lan çarptık yine ya. Bir bunlar eksikti başımıza ha. Bir bunlar eksikti vallahi bak. Berbere gidelim. Berbere gidelim. Berbere gidelim de bana bir saç sakal yapsın ya. Ablacım. Selamünaleyküm.
You get a pic of that?
He. Ah, sana hediyem var. Ahahaha, öldü mal. Mal bombaya boş boş baktı, öldü bak. Dur abi, ben berbere gideceğim şimdi. Benim berber burası. Mehmet abi. Mehmet abi.
I can't have the cops in here again. Out!
Mehmet abla. Ben şu arkaya gitsem olur mu abla? Polis geliyor, beni koru ya. Sakla beni şunlardan Allah aşkına ya. Şuraya saklanayım ben o zaman, bak şöyle yapsam. Bu olur değil mi? Böyle saklansam olur mu? Uyar mı sana? Seni bozmaz herhalde. Niye konuşmuyorsun? Niye bana cevap vermiyorsun ya? Allah Allah. Allah Allah. Polisler de buralara bakıyor hep. 2 dakika tıraş ediver la. Gel. Heh.
Let's see what you like.
Ne yapabilirsin? Tipini sikeyim senin. Hairstyles. Bu ne lan?
O zaman sen bana... Ulan işte hiçbiri de yakışmıyor bu lavuğa ya. Tamam bundan geri gel. Sakal. Şöyle bakayım. Buna hangi sakal gider? Buna bu gider. Şöyle bakayım ya. Yok, buna şu gider şu. Neredeydi, bu muydu? Şu gider buna.
There it is.
Olmayan yerden sakal çıkart bakalım. Ablam memelerin ağzıma giriyor yalnız. Biraz geri gidebilirsek. Biraz hijyen ya. Ya biraz kişisel alana saygı olsun ya. Kaşlarım mı bu? Şimdikiler güzel benim. Chest. Ha, göğüslerim. Göğüs kılı da mı çıkartıyorsun abla? Ha, ne güzel şeyler var lan. Yok, elleşme. Bu da göz rengim mi? Benim gözüm yeşilmiş bu arada. Kahverengi mi yapsam? Yeşil dursun ya. Bu ne ya? Ya saçma sapan yapma ablam Allah aşkına. Ay. Travestilere dönerim böyle de. Tamam ablacığım.
Thanks for stopping by.
Eline sağlık. Eline sağlık. Şu sakalın anasını sikmişsin yalnız. Neyse biraz da böyle dolanak. Güzel. 10 numara. Bak sana bir şey hediye edeceğim bak. Bak bu kıya sana oğlun yapmaz bak. Bak bak sana ne hediye edeceğim bak. Sen benim sakalımı çıkartırsın ha. Ha? Ha amına kodumun karısı sen ha. Püh! Orospu çocuğu. Geber. Sikti attı saçımı sakalımı ya. Lan girdiğimde daha yakışıklıydım ben. Orospu karı. Ah! Nereye girdim lan ben? Çık. Neyse öteki taraftan çıkarız herhalde. Polis de geldi peşimize. Şu arabanın haline bak ya. Vay anasını avradını sikeyim. Ah, çıkamayacağız biz buradan ha. Allah çıkamayacağız. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak istedim. Ananı avradını sikeyim. Bu direkt ne kadar sağlam olabilir ki ya? Normal bir elektrik direğinden farkı ne bunun? Ah! Dön. Geri geri mi gideceksin? İyi. Şöyle bir şey yapacağım. Bak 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 bak. Dur, deli manyak bir şey geliyor. Öf! Yapamadım da. Yapsam güzeldi. Lan girdiğim yere geri geldim ya.
Ben de özledim, ben de resmin var şu an önümde. Koşmak istedim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde. Öldü gitti. Pezevenk. Sana koş. Aha tren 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 tren. Ben de bineceğim. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Allah aşkına beni bekle. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Beni yanına al yalnız. Beni yanına al. Olmuyor mu öyle? İyi tamam. Var mı başka kimse? Ben buraya otur, ben de buradan süreyim, olur mu? Abi. Hadi gidelim. Buna mı oynayacağım? Hadi gidek ya. Hadi abim. Hadi basla gidek. Hadi lan. Aha gidiyoruz. Kapıları kapat abi. Kapı açık. Lan. Bak ay. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Allah attı beni orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğusun. Ben de özledim, ben de. Ulan banka bile reklam koyuyor adamlar ya. Resmin bu var ya, harika bir silah bu. Bunun eşi benzeri yok. Aha otobüsçü olalım. Hadi otobüsçü. Hadi otobüsçülük. Hadi otobüsçülük. Hadi otobüsçülük. Bin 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 bin. Bin hadi bin, otobüse bin. Otobüse bin. Hadi hızlı ol. Hadi hızlı ol. Onu aşağı at, aşağı at ha. Keşke arka koltuğa atsaydık ya. Ben de özledim, ben de resmin var şu an önümde. Sana koşmak istedim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Durağın önünden çık. Çık lan. Hah. Ablacım akbilini basmayan geçmesin lütfen. Kapıları açalım. Kapıları açalım. Kapıları açalım. Evet. Buyur ablacım. Kimse de yok gerçi ya. Neyse bin. Bin de gidelim. İç kamerayı al. Ha. Ben de özledim ben. Lan! Önüne baksana lan! Sür! Allah Allah. Koca koca adamlara araba sürme dersi vereceğiz yakında ya. Eşşoğlu eşek. Daha trafikte önceliği bilmiyor. Ben yolcu taşıyorum ben burada ya. İnsanları sabah işlerine yetiştiriyorum. Hala bak, hala hala öldürürüm seni bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Şerefsiz orospu çocuğu. Bir de önüme kırıyor bak. Allah Allah. Böyle bir hak ihlali olmamalı ya. Polis bey. Bak ben devletin memuruyum bak. Belediyenin memuruyum ben. Çarpma lan arabaya. Zararını ben karşılıyorum bunun.
Sizi hiç kale almıyorum şu anda. Lan oğlum yapma şunu. Ben de özledim, ben de hep bunu söyledim ya, biraz değiştireyim. Ne söylesem? Boş bardak bir gün taşar. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım belki selamlaşırız. O benim araba değil miydi? Allah benim arabaydı. Çıksana lan! Kırmızı ışıkta bekliyor hala ya. Şerefsiz bunlar ya. Ya ne namussuz adamlar var ya. Bu memleketi bunlar mı kurtaracak? Resmin var şu an elimde. Sana koşmak istedim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak istedim. Derman yok dizlerimde. Şehir içine girelim biraz. Şuralardan da yolcu toplayalım. Ya ben durunca polis beni sikecek ama ya. Olmadı böyle. Siktir lan! Aa! Öl! Öldü. Öldü vallahi öldü. Polis abi ilgilen onunla. Ben de özledim ben de. Resmim var şu an. Orada motorcum var. Neyse. Bu seferlik affediyorum. Hadi bu seferlik. Bugünlük böyle olsun. Ulan işte yolcu yok bugün. Lan! Ne yapıyorsun? Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor olabilirsin sen? Ha şerefsiz. Ateş etme bana. Bana ateş etme bana. Öldüm. Aa. Vallahi öldüm. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Hadi sonra görüşürüz. Hadi bay bay.